Merhaba. Dijital dünyanın o pırıl pırıl vitrinine tekrar hoş geldin. Şöyle bir düşünelim. Sabah gözünü açtın, telefonu eline aldın. Akışta neler görüyorsun? Maldivler'de bir arkadaş, spor salonunda rekor kıran bir kuzen, sürekli gülen hani o mükemmel çift.
Evet, o bitmeyen mutluluk pozları.
Aynen. Peki bu göz alıcı gösteri ne kadarı gerçek, ne kadarı kurgu? Bir sahne mi yani?
Önemli bir soru bu.
Ve belki daha da önemlisi, bu sahnede bizim rolümüz ne? Bu rol bizim gerçek benliğimizi, hani o içimizdeki kişiyi nasıl etkiliyor? İşte bugün tam da buraya bakıyoruz. Sosyal medyada kurduğumuz kimlikler, o sahte mutluluk gösterileri dediğimiz şey ve bu parıltılı sirkte sanki biraz kaybolan biz.
Otantik benliğimiz, evet.
Bu konuyu anlamak için de iki önemli isimden yardım alacağız. Biri sosyolog Erving Goffman. Hayatı bir tiyatro sahnesine benzetiyor, onun o meşhur dramaturji teorisi var.
Hı hı.
Diğeri de psikolog Erich Fromm. İnsan ruhu, sevgi, benlik üzerine çok derin düşünceleri var. Elimizdeki kaynaklarda aslında bu iki düşünürün fikirlerinin bugün, yani Instagram filtreleri çağında nasıl hala geçerli olduğunu gösteriyor. Peki amacımız ne bu sohbette? Hani sadece sosyal medya kötüdür demek değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Daha derine inmek lazım.
Evet, bu sahte mutluluk sirkesi neden bu kadar bize çekici geliyor? Neden sürekli en iyi, en beğenilen halimizi gösterme derdindeyiz?
Bu baskıyı neden hissediyoruz?
Aynen. Ve en önemlisi, bu durum Fromm'un bahsettiği o gerçek sevme sanatı ve kendimizle kurduğumuz ilişkiyi nasıl etkiliyor? İşte bunları çözmeye çalışacağız. Biraz ironiyle, biraz da içgörüyle spot ışıklarının ardına bakacağız. Hazırsan başlayalım. O zaman ilk perdeyi Goffman'la açalım. Goffman çok ilginç bir sosyolog, hayatı anlamak için bize bir metafor sunuyor. Tiyatro. Diyor ki, hepimiz günlük hayatta aktörleriz.
Hı hı, farklı roller oynuyoruz sürekli.
Ve etkileşimlerimizin çoğu bir sahnede geçiyor. İki ana alan var diyor. Biri, herkesin bizi izlediği, spotların üzerimizde olduğu ön sahne, yani front stage.
Kesinlikle. Bu ön sahne topluma sunduğumuz yüzümüz. Üzerinde düşünülmüş, çalışılmış, genellikle idealize edilmiş halimiz. Mesela iş görüşmesindeki o profesyonel tavır.
Ya da ilk randevudaki o en komik halimiz.
Aynen. Sosyal medyadaki profilimiz de tam olarak bu. Kostümümüz yani kıyafetlerimiz, dekor yani bulunduğumuz yerler, hatta konuşma tarzımız bile bu rolü destekliyor. Amaç belli bir izlenim bırakmak. Genelde de toplumun onayladığı bir kimlik bu.
Bir de madalyonun öbür yüzü var. Arka sahne, backstage.
Evet, kulis de diyebiliriz.
Orası spot ışıklarının olmadığı, Hani kostümleri çıkarıp rahatladığımız yer, makyajımızı sildiğimiz.
Goffman'a göre burası o ön sahne performansına hazırlandığımız, prova yaptığımız, rahatladığımız ve en önemlisi rol yapmadığımız yer.
Evimizdeki o en mahrem anlar, en yakın arkadaşlarımızla yaptığımız filtresiz konuşmalar.
Pijamalarla koltukta uzandığımız, kimseye söylemediğimiz kaygılarımızı fısıldadığımız anlar. O gerçek ama belki daha az cafcaflı halimiz.
İşte sosyal medya belki de en çok burayı vurdu, değil mi? Goffman'ın bu net ayrımını sanki biraz
Dinamitledi diyebiliriz. O korunaklı, özel, arka sahne alanı giderek küçülüyor, hatta belki yok oluyor. Artık neredeyse her anımız potansiyel bir ön sahne anı.
Sahne sürekli cebimizde yani, telefonla birlikte.
De pijamayla kahve içerken bile bir anda o anı estetik bir kareye sığdırıp paylaşma isteği duyabiliyoruz. Bu da sürekli bir performans kaygısı yaratıyor. Hani bir ön büro sendromu gibi her an en sunulabilir halimizde takipçilerimizi yani müşteriyi karşılamaya hazır olmalıyız.
Bu durum şu ikilemi de getiriyor. Anı mı yaşıyoruz yoksa anı kaydedip sergiliyoruz?
Çok doğru bir nokta.
Mesela o özenle hazırlanmış kahvaltı fotoğrafı. Hani rustik masa, mükemmel ışık falan.
Evet, görüyoruz sürekli.
Arkasında ne var acaba? Belki yarım saat doğru açıyı bulmaya çalışmaktan soğuyan yumurtalar var.
Ya da masayı dağıtmamak için yaşanan gerginlik.
Doğal görünsün diye konmuş ama hiç de doğal olmayan bir kitap. Aslında sergilenen şey keyifli bir sabahtan çok başarılı bir fotoğraf çekimi. Bir prodüksiyon yani.
Deneyimin kendisi onu gösterme çabasının gölgesinde kalıyor resmen.
Peki neden bu kadar uğraşıyoruz? Bu dijital alkış neden bu kadar kıymetli oldu?
İşte burada işin biraz da biyolojisi devreye giriyor. Beynimizin ödül mekanizması. Aldığımız her beğeni, her olumlu yorum, hatta her yeni takipçi beynimizde küçük bir dopamin patlaması yaratıyor.
Kimyasal bir ödül yani.
Evet, nörokimyasal bir ödül. Beynimiz bunu seviyor. Çünkü bize anlık bir görüldüm, onaylandım, değerliyim hissi veriyor. Tabii bu bir illüzyon aslında.
Ve platformlar da bunu kullanıyor, değil mi? Bizi ekrana bağlamak için.
Kesinlikle. Tam olarak bu mekanizma üzerine kurulu tasarımları.
Peki bu durum ruh sağlığımız için, benlik algımız için ne ifade ediyor? Yani sürekli dışarıdan gelen bu minik onayla yaşamak. Uzun vadede nasıl etkiliyor bizi?
İşte tam bu noktada Erich Fromm'un analizleri çok değerli hale geliyor. Fromm diyor ki, modern insanın temel açmazlarından biri yalnızlık korkusu ve buna bağlı olarak gelişen bağlanma ihtiyacı.
Evet, bu çok temel bir korku.
Ancak Fromm, gerçek sevgi ve bağlanmanın pasif bir onay arayışıyla değil, aktif bir verme, kendini gerçekleştirme eylemiyle mümkün olduğunu söylüyor. Yani sosyal medyanın sunduğu bu dopamin temelli onay, Fromm'un bahsettiği o gerçek, üretken sevginin tam tersi bir dinamik yaratıyor.
Anlık bir tatmin veriyor ama
Ama içsel boşluğu doldurmuyor. Geçici bir şey. Daha da önemlisi bu sürekli dışsal onaya muhtaç olma hali Fromm'un kendine yabancılaşma dediği şeye yol açıyor. Kendi değerimizi başkalarının beğenilerine, yani kontrolümüz dışındaki şeylere bağladığımızda içimizdeki pusulayı kaybediyoruz.
kim olduğumuz bulanıklaşıyor yani.
Aynen öyle. Kimiz, neyi gerçekten istiyoruz, neye değer veriyoruz, bunlar belirsizleşiyor. Benliğimiz, takipçilerin ya da algoritmaların beklentilerine göre şekillenen, pazarlanabilir bir şeye dönüşüyor. Fromm'un dediği gibi, olmak yerine sahip olmak öne çıkıyor. Otantik bir benliğe sahip olmak yerine popüler bir imaja sahip olmak.
Hı hı.
Bu da bireyselliği ve Fromm'un çok önemsediği sevme sanatını, ki bu sanat önce kendini sevmeyi ve tanımayı gerektirir ciddi anlamda, aşındırıyor.
Bu kendine yabancılaşma konusu gerçekten çok önemli duruyor ve sanırım bu yabancılaşmayı en çok besleyen şeylerden biri de o meşhur sosyal karşılaştırma hali. Yani hep başkalarının ön sahne performansını izleyip kendi arka sahnemizle kıyaslamak.
Aynen öyle. Tam da bu. Ve bu karşılaştırmayı daha da riskli yapan şey, senin de dediğin gibi, o %1'lik illüzyon. Sosyal medyada gördüğümüz içerikler genelde insanların hayatlarının en parlak, en kutlanası, en filtreli anları.
Başarılar, tatiller, kutlamalar.
Evet, mükemmel görünen ilişkiler, bunlar hayatın tamamının belki de sadece %1'i. Kimse reddedildiği bir iş görüşmesini kolay kolay paylaşmaz.
Ya da eşiyle ettiği kavgayı veya sıkıldığı sıradan bir akşamı.
Çok nadir.
Ama beynimiz bu %1'lik vitrini görünce onu filtreleyemiyor sanki, değil mi? Sanki bu parlaklık normalmiş, standart buymuş gibi algılıyoruz.
Maalesef öyle oluyor.
Sonra dönüp kendi %100'lük hayatımıza bakıyoruz. İnişli çıkışlı, gri alanları bol, bazen dağınık, bazen sıkıcı ve o %1'lik idealle kıyaslıyoruz. Sonuç?
Kaçınılmaz bir yetersizlik hissi.
Herkes neden harika yaşıyor, ben niye böyleyim? Ya da benim hayatım neden bu kadar sıradan gibi sorular.
Aynen, zihnimizi kemirmeye başlıyor bu düşünceler kesinlikle. Psikolojide buna yukarı doğru sosyal karşılaştırma diyoruz. Genellikle de moral bozucu sonuçları oluyor. O Paris'teki Eyfel Kulesi önündeki romantik fotoğrafı düşünelim yine.
Evet.
Gören kişi, ah ne kadar muhteşem bir gezi, ne mutlu çift diye düşünüyor. Ama o karenin dışında ne vardı bilmiyoruz. Belki o fotoğraf çekilmeden az önce fena tartıştılar.
Ya da birinin midesi bulanıyordu, keyfi kaçıktı.
Belki bütçeleri çok kısıtlıydı, aslında pek bir şey yapamadılar. Ama biz sadece o dondurulmuş mükemmel anı görüyoruz ve kendi hayatımızdaki eksiklere odaklanıyoruz. Bu da sürekli bir memnuniyetsizlik, hatta kıskançlık döngüsü yaratabiliyor.
Ve bu artık sadece bir şeyleri kaçırma korkusu, hani o FOMO dediğimiz şey değil sanki, iş daha derine indi gibi.
Belki buna mutluluk kaçırma korkusu mu desek? FOMH, Fear of Missing Happiness gibi bir şey.
Çok iyi bir tanımlama bence.
Herkesin sürekli coşkulu, #blessed modunda olması gerekiyormuş gibi bir baskı var. Normal, sakin, hatta biraz keyifsiz hissettiğin bir günde bile akışa bakınca kendini anormal ya da geride kalmış gibi hissedebiliyorsun. Görünmez bir sahte mutluluk diktatörlüğü var sanki.
Çok yerinde bir tespit, evet. Bu mutluluk kaçırma korkusu Fromm'un bahsettiği sürüye uyma eğilimiyle, o otomat konformizmi dediği şeyle çok bağlantılı. Fromm der ki, modern toplumda bireyler yalnız kalmamak, kabul görmek için kendi gerçek duygu ve düşüncelerinden vazgeçip toplumun ya da işte sürünün onlardan beklediği kalıplara girmeye çalışır.
Sosyal medya bunu körüklüyor o zaman.
İnanılmaz derecede güçlendiriyor. Herkesin mutlu ve başarılı görünmesi gerektiği algısı bizi kendi gerçek duygularımızdan uzaklaştırıyor. Hüzün, sıkıntı, öfke gibi negatif sayılan duygular da dahil buna. Onları sanki yaşamamamız gerekiyormuş gibi. Mutlu değilken mutlu gibi yapmak, enerjik değilken öyleymiş gibi davranmak, bu sürekli rol yapma hali bizi kendimize yabancılaştırıyor. Fromm'un dediği gibi insan kendinden başka her şeye dönüşebilir. Algoritmanın seveceği, takipçinin beğeneceği kişiye dönüşmeye çalışırken gerçekte kim olduğumuzu unutuyoruz.
Ve Fromm'un temel tezi neydi? Gerçek sevgi.
Gerçek sevgi ve anlamlı ilişkiler ancak otantik benlikler arasında kurulabilir. Eğer sürekli maskelerle dolaşıyorsak ne kendimizle ne de başkalarıyla sahici bir bağ kuramayız. Sahte bir benlik ancak sahte ilişkiler kurabilir. Bu kadar net.
Peki, tablo biraz karanlık göründü şimdi. Kabul edelim, bu dijital sirkten tamamen kaçmak çoğumuz için pek mümkün değil. Ama içinde tamamen kaybolmak zorunda da değiliz herhalde, değil mi?
Değiliz tabii ki.
Bu performans baskısından, kıyaslama tuzağından, yabancılaşmadan kurtulmanın, en azından etkisini azaltmanın yolları olmalı. Nerede bu çıkış?
Mekanizmaların farkına varmak. Goffman'ın sahne metaforu, Fromm'un eleştirileri, dopamin tuzakları, karşılaştırma eğilimi. Bunları anlamak. Neyin neden yaptığımızı anlarsak davranışlarımızı değiştirme gücünü de buluruz.
Peki, pratik olarak ne yapabiliriz?
Birincisi, Goffman'dan ilham alarak bilinçli bir şekilde kendi arka sahnemizi korumak ve hatta genişletmek. Buna dijital detoks diyebiliriz ya da daha sürdürülebilir haliyle bilinçli teknoloji kullanımı.
Yani telefonu arada kapatmak gibi mi?
Medyayı belirli zaman dilimleriyle sınırlamak ama daha önemlisi bazı anları sadece yaşamak için ayırmak. O kahvaltıyı fotoğraf çekmeden yemek, o gün batımını sadece izlemek, o sohbeti telefona bakmadan yapmak.
Hı hı.
Bu küçük arka sahne anlarını çoğaltmak o performans baskısını azaltabilir.
Gerçek deneyimin değerini hatırlatır. Şunu deneyebilirsin mesela. Bir hafta sonu hiç yemek fotoğrafı çekme, bak bakalım nasıl hissedeceksin. Bu bile küçük bir özgürleşme adımı olabilir.
Yani dijital dünyanın her an paylaşılabilir olmalı kuralına bilinçli bir isyan aslında. Peki ya o kıyaslama anları, o yetersizlik hissi geldiğinde ne yapacağız?
Orada da yine farkındalık devreye giriyor. O mükemmel tatil fotoğrafını, terfi haberini, mutlu aile tablosunu gördüğünde içinde uyanan o ilk otomatik düşünce var ya, benim hayatım niye böyle değil, ben yetersizim. İşte onu yakalamak çok önemli.
O anı fark etmek yani.
Aynen. Yakaladıktan sonra kendine şu gerçeği hatırlatmak. Dur bakalım, bu gördüğüm o kişinin hayatının özenle seçilmiş, filtrelenmiş, belki abartılmış %1'lik bir kesiti, bir vitrin bu.
Benim elimde ise %100'ü var.
Kesinlikle. Benim elimde ise kendi hayatımın %100'ü var. İnişleriyle, çıkışlarıyla, sıkıcı anlarıyla, dağınık halleriyle ama tamamen gerçek ve bana ait. Bu bilinçli yeniden çerçeveleme o karşılaştırmanın zehirli etkisini azaltabilir. Yani kendi %100'ünü başkasının en parlak %1'iyle yarıştırmanın anlamsızlığını fark etmek lazım.
Bu çok güçlü bir bakış açısı gerçekten ve sanırım son olarak yine Fromm'a dönebiliriz. Gerçek benliğimizle ve başkalarıyla daha sahici bağlar kurmak için ne yapabiliriz? Fromm, sevgiyi bir sanat olarak tanımlarken bazı temel unsurlardan bahsediyordu. Sorumluluk, saygı, bilgi ve ilgi.
Evet, çok önemli kavramlar bunlar.
Bunları bugüne, kendi dijital hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz?
Harika bir soru. Fromm'un bu kavramlarını bugüne taşıyalım. Sorumluluk. Kendi duygusal durumumuzun sorumluluğunu dışsal onaydan, yani o beğenilerden, yorumlardan geri almak. Mutluluğumuzu, değerlilik hissimizi başkalarının tıklamalarına değil, kendi içimize, değerlerimize, eylemlerimize dayandırmak. Kendi ruh halimizin efendisi olmak. Saygı. Sadece başkalarına değil, önce kendi otantik benliğimize saygı duymak. Tüm kusurlarıyla, zayıflıklarıyla, hani o paylaşmaya değmez görünen yanlarıyla birlikte. Filtresiz halimizle barışmak. Kendimize şefkat göstermek.
Kendimize karşı da nazik olmak yani.
Kesinlikle. Bilgi. Kendimizi tanıma çabası. Sosyal medyanın gürültüsünün ötesinde bizi neyin gerçekten mutlu ettiğini, neyin beslediğini, değerlerimizin ne olduğunu anlamak. Kendi iç sesimizi dinleyebilmek. Fromm'un dediği gibi kendi kendine yetebilme, hatta yalnız kalabilme kapasitesini geliştirmek. Bu başkalarına ihtiyaç duymamak değil ama onlarla muhtaç olmadan özgürce bağ kurabilmek demek.
Anladım.
İlgi. Son olarak ilgi.
Dikkatimizi, enerjimizi nereye yönelttiğimize dikkat etmek. O sonsuz akışta kaybolmak yerine gerçekten değer verdiğimiz ilişkilere, aktivitelere ve kendi iç dünyamıza bilinçli bir ilgi göstermek.
Öyleyse bugünkü sohbetimizin ana fikri belki de şu. Sosyal medyanın o parlak ama çoğu zaman aldatıcı sahnesinin ışıklarını ara sıra kısmak lazım. Kendi otantik arka sahnemize, yani o kusurlu ama gerçek halimize dönmenin önemi çok büyük.
Kesinlikle.
O filtresiz, dağınık ama bize ait olan gerçeklikle yeniden bağ kurmak. Belki de bu dijital çağın en büyük meydan okuması ama aynı zamanda en büyük ödülü.
Ve sana sevgili dinleyici, son bir düşünce egzersizi bırakalım. Bir an dur ve kendi sosyal medya kullanımını düşün. En son ne zaman bir anı sırf başkaları görsün diye değil de sadece kendin için yaşadın veya belgeledin? Paylaştıklarınla kendine sakladıkların arasındaki denge nasıl?
Önemli sorular bunlar.
Ve en önemlisi, bu dijital sahnede hangi rolü oynuyorsun? Bu rol gerçekte kim olduğunla ne kadar uyumlu? Belki de en anlamlı anlar, en gerçek bağlar, filtrelerin kalktığı, maskelerin indiği o arka sahne anlarında saklıdır. Ne dersin?
Erich Fromm'un o güzel sözüyle bitirelim o zaman. Belki de bu çağda en büyük cesaret, kendini sevme cesaretidir. Bu dijital sirkte bir figüran olmak yerine kendi otantik hikayenin başrol oyuncusu olmayı seçebilirsin. Haftaya yeni bir keşifle buluşmak üzere, şimdilik hoşça kal.